Merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Dikkatli in, dikkatli in. İn bakalım.
Şimdi biz şey bineceğiz arkadaşlar.
Ertuğrul da binecek Ömer'le Zahit'in bindiğine. Dur bir dakika. Zahit nasıl, güzel mi? Ömer beğendin mi?
Hayır.
Çirkin mi? Neden beğenmedin? Ama yarım saattir biniyorsun, çirkin diyorsun. Çirkin mi? Ama Zahit çok beğenmiş. Bir de Ertuğrul'a soralım bakalım.
Ondan da kötü vardı. Allah! Ay, Allah! Ben ağırlık yapıyorum.
Zahit her an diğer tarafa düşecek gibi. <laughs>
Baba ben ağırlık yaptığımdan dönüyor bu. Bu tarafa geliyor bu.
Nasıl Ertuğrul, güzel mi?
Bunlar düşerse ben aşağı.
Güzel mi Ertuğrul?
Güzel.
Ömer beğenmemiş ama.
Ben ben.
Zahit de beğenmiş.
Allah! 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 Yüksekte oldu. Çak.
Zahit düşmeseydi. <laughs>
Yüksekte.
Çak.
İnelim mi Zahit?
Çak. Çak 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 çak. Zahit çak. Zahit çak yapmıyor.
Zahit'in hoşuna gitti.
Çak.
Benim işte.
Tamam.
Ben inmeyeceğim.